Selam arkadaşlar. Serhat Kahya ben. Daha önceden de Opel Vectra 2003 Elegance aracımın elektrikli koltuk düğmelerini yapmıştım. Bunu da sizlerle paylaşmak için YouTube kanalıma koymuştum. YouTube kanalında bir abimiz bana ulaştı. Kendi aracının her iki koltuğunun da şoför ve yolcu koltuğunun aracı aldığında elektrikli düğmelerin olmadığını, piyasada bulmakta zorlandığını söyledi. Aynı benim yapmış olduğum şu düğmeleri görmüş olduğunuz düğmeleri aynı aracıma takmıştım. Bu yapmış olduğum çalışmayı görmüş, beğenmiş. Aynısını kendisi de yapmak istediğini söyledi. Kendisi Ankara'da, ben Düzce'de ikamet ediyorum. Yarın cumartesi, yarın pazar günü geleceğini söyledi. Hazırlık yaptım. Abi buraya geldiğinde bunları hemen yerlerine açacağız. Bağlantı yapacağız. Abiyi tekrar yolcu edeceğiz inşallah. Şimdi kendi yaptığımdan biraz farklı yaptım. Bu videoyu çekme sebebim şu. Yine yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Şimdi bu gördüğünüz şoför tarafı daha dar, tek kutuplu yaylı, 1.02 yaylı. Bu da yolcu koltuğu daha geniş gördüğünüz gibi. Bu da çift kutuplu 0 1.02 yaylı anahtar. Şimdi o neden öyle olduğunu söyleyeyim. İlk önce hepsinde 4 tane var. Bir tanesi yakınlık ayarı, bir tanesi eğim ayarı, bir tanesi yükseklik ayarı, bir tanesi de koltuk sırtlığı ayarı. Bunlar da aynı. Koltuk tarafı rolelerle kumanda olduğu için bu sadece roleleri çektirecek. Rolelerden motora gidecek. Motorlar direkt şeye bağlı olduğu için motora giden artı eksi bu anahtardan geçtiği için çift kutuplu olmak zorunda. Bunu da yine hemen kısaca bundan aslında daha detaylı videosunu atmıştım. Yine izlemek isteyen arkadaşlar oradan bakabilir. Ben burada hepsini test ettim. Şimdi lehim yaparken de havya şimdi şu dipleri eritiyor.
Kontağı bozabiliyor. İşte havya istasyonunuz varsa daha yüksek ısıda hemen çabucak lehimleyebilirsiniz. Diğer havyalarda biraz tutmak gerekiyor. Uzun süre tuttuğumuzda da bu dipleri eritiyor. O yüzden havya istasyonunuz varsa daha sağlıklı oluyor. Hemen şuradan 12 voltu aldık. Bağladık. Şöyle yakın göstereyim. Bastığımız zaman 13 volt geldi. İşte atıyorum motor yakınlık ayarı olduğunu farz edelim bu düğmenin. İşte motor ön göğüse doğru, torpidoya doğru gidiyor. Bıraktığımızda motor duracak. Tekrarına diğerine bastığımız zaman eksi 13 voltu görüyorsunuz orada. Bu sefer de koltuk geriye doğru gidecek. İleri, geri. Bu sadece polariteyi değiştiriyor. Polarite değiştiği için de motor yönü de değişiyor. Çalışmalarımız bunlar. Hepsinin kablolarını önceden lehimledik. Sağlamlık testini yaptık. Ali abimiz bize ulaştığında hemen koltuk kenarındaki o plastikleri söküp uygun delikleri açıp yerlerine takıp bağlantıyı yapıp test edip göndereceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.